Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Yasin Obuz'un CNN Türk'te yayınlanan Sorgu Sual adlı programda verdiği röportaj. Telif hakları nedeniyle sadece sesi kullandım. Hazırsanız Yasin Obuz'un Nisa ve Barış hakkında konuştuğu yerin ses kaydını dinleyelim.
10 milyonda izlenmiş şarkınız hatta yaptığınız single.
Evet.
Tahammül edemeyen ve beğenmeyen de çok fazla insan var.
Şimdi şöyle sizi düzelteceğim. Çünkü neden? Ortada bir Barış ve bir Nisa'nın fanları var tabii ki. Benim bana düşman olan iki tane grup. Bunların topladığın zaman bunların yaklaşık 3,5 milyon takipçisi var. Bu 3,5 milyon takipçiden yaklaşık 200 bin ya da 150 bin, bilmiyorum şu anda dislike ne kadar, gelmesi gayet normal.
200 bin küsür dislike var.
Evet. Mesela
Peki düşman derken bu kadar keskin söyleyebiliyor musunuz?
söylüyorum tabii ki. Yani ben onlara düşman değilim.
Düşmanınız mı yani onlar sizin?
Onlar bana düşmanlar. Yani basit işler peşinde koşan insanlarla benim işim olmaz.
Ne gibi?
Ne gibi? Senin işte fan sayfan bir yazı yazıyor benim hakkımda. Sen benim arkadaşımsın. 6 ay boyunca seninle aynı ekmeği yemişim, içmişim. Sen gidip o yazıyı
Siz Yasin'in sözlerine katılıyor musunuz ve bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın, sizleri çok seviyorum.
I don't know what day of the week it is, yeah. Is it Monday? I don't know. Is it Tuesday? I don't know. Maybe Sunday? I don't know. Every day feels the same. Every day feels the same.
I think it's Thursday.
Shut your mouth! It all feels the same! It all feels the same! I don't know what to do. So I'll just eat some snacks and get real fat and stay in my room.